Can Erenler Arsa Ofisi'nden muhteşem kampanya. Tekirdağ Muratlı'da üç yüz metrekareden başlayan avantajlarla kampanyamız sahiplerini bekliyor. Halkalı, Edirne tren istasyon duraklarından biri olan Muratlı'ya sizleri yatırım yapmaya davet ediyoruz. Tren yoluna cephe, sanayi bölgesi ve yerleşim bölgelerine yakın olan bu kampanyamızı haftanın yedi günü yerinde inceleyebilirsiniz. Keşkelerin yerini alacak kampanyamızın fiyatı sadece üç yüz altmış bin Türk Lirası. Sıfır risk ile kazancınıza güç, gücünüze güven katın. Hemen şimdi bizi arayın. sıfır iki yüz on iki dört yüz yirmi sekiz seksen iki altmış, sıfır beş yüz kırk dört dört yüz yirmi sekiz seksen iki altmış. Kısmi vadelendirme yapılmaktadır. Haciz, ipotek, banka, kefil yok, tapu masrafı yok. Kişiye özel ücretsiz servis ile haftanın yedi günü hizmet veriyoruz. On binlerce ailemiz toprak sahibi oldu. Haydi, hemen şimdi siz de Can Erenler Arsa Ofisi'ni arayın. sıfır iki yüz on iki dört yüz yirmi sekiz seksen iki altmış, sıfır beş yüz kırk dört dört yüz yirmi sekiz seksen iki altmış.
Hafızan doluyor.